Vallahi.
Aa, kayıtta mıydık?
Evet. Ah, kayıtta mıyız?
Günaydın. Ya ay, oğlum sürpriz oldu bana sabah.
Günaydın.
Ne oldu biliyor musun?
Ne? Ne oldu?
Sosyal medyaya girdim. Bir de ne göreyim?
Nedir?
Ekim ayından itibaren özel halk otobüslerine altmış beş yaş üstüne ücret-, ücretsiz biniş bitmiş.
Hayda, şaka yapıyorsun.
Özel halk otobüsleri, yani belediye otobüsü değil. Ama demişler abi artık masrafımız çok. Bir mazot masrafımız var, bilmem ne falan, ekonomik sorunlar.
Evet. Evet.
Biz o yüzden altmış beş yaş üstü kartlarını iptal ediyoruz demişler.
Hı?
Ekim ayından itibaren.
Çok mantıklı karar.
Peki o altmış beş yaş üstü bu sefer zaten dolu olan bizim <laughs> belediye.
<laughs> İşte İzmir'de özel halk otobüsü var mı ya?
Yok yok, İzmir'de yok.
İstanbul'da var sadece.
Yok, şeylerde de var.
Ankara'da falan da var.
Ee, mesela Denizli'de vardı ben en son.
A- Aydın'da da var mesela.
Ya, evet evet, o tür büyük şehirlerde var.
Ama şimdi ya şöyle bir şey var, adı üstünde özel halk otobüsü.
Ankara'da da var galiba.
Yani altmış beş yaş üzerinin binmek için ya da herhangi bir insanın binmek için para vermesi gereken bir şey zaten. Özel abi.
Değil mi? Yani şey değil. Bu arada şunu da açıklamışlar.
Special one.
Demişler ki ya biz bunu aslında yapmak istemiyoruz. <laughs> Yani ekonomik kriz var biliyorsunuz.
Evet.
Hani siz gibi biz de şey, özeliz biz. Hani bunu belirtmişler.
Hı.
Ve bakanlıktan e, bu aradaki masrafın karşılanması için ödenek istemişler. Ve bakanlıktan da e, evet evet biraz onunla şey yapmışlar.
Ha. Onun yükü de bize binsin yani. Halka binsin.
Aga bak hani biz de sizin yanınızdayız. Biz de kötüyüz.
Hı. Hı hı.
E, devlet eğer bize yardım ederse eğer sizi, evet ben, ben sizi yine ücretsiz bindireceğim diyor.
Hı hı. Biz yine devam.
Yani topu da biraz orada bakanlığa da atmışlar gibi geldi bana.
Olabilir. Ama
Ya ama orada da şey var zaten. Bakanlık onaylasa falan bunu yine vergilerle senin benim cebimden çıkıyor. Yani
Tabii tabii yine sen şey yapıyorsun. Aslında para vermiş oluyorsun, anladın mı?
ya aslında toplu taşıma zaten ücretsiz olmalı bence. Genel olarak tamamı. Ama ya benim para ödediğim yere altmış beş yaş üzeri niye para ödemiyor algısına da kapılmıyor değilim abi.
Kanka şey var ya hani çocuk ilk yedi yaş ödemiyor. Ondan sonra bir sekize geç, sekize geçince diyorlar ki sen de para ver.
Evet. Son yedi yaş ama bilmiyoruz ki onun <laughs>
Ulan sekiz yaşındaki çocuk neden sana para veriyor? Anladın mı? Hani yedide vermiyordu da sekizde verdiren nokta ne yani?
Doğru.
Ben onu da çok fazla bilmiyorum.
seni yedide durduran neydi?
Evet.
Değil mi abi?
<laughs> Aynen.
Hani yedide bir şey mi oluyor çocuk? Yani bir anda fon falan mı geliyor? Para mı geliyor yani? Ne oluyor?
Evet, o yaşın belirlenmesi de bence şey. Neye göre belirlenebilir ki bir çocuğun?
Bu arada yediydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Bir, hiçbir fikrim yok.
Değil mi?
Bence.
Genelde yedi oluyor.
Altı da olabilir ya. Öyle bir şeydi yani.
Bazı uçak firmaları sıfır üç yaş yapıyor.
Altı yedi falan ya.
Ama yedi galiba genelde. Otellerde falan da öyle oluyor ya.
Evet, otellerde de öyle.
yedi yaşında az yiyordu, sekizde çok yiyor, onun parasını mı alıyorsun abi çocuktan, anladım ya.
Doğru. İlkokula başlama falan gibi bir şey olabilir mi ya?
İşte okula başlayınca neden bu maddi
Artık dört beş falan oluyor.
Abi okula başlamışsın artık yani sosyal hayata dahil olmuşsun.
işin içine giriyor abi?
Her sabah İstiklal Marşı okuyorsun.
Daha sana gidiyorlar. Her sabah okumuyorsun ya.
Ya işte ne okuyorlar şu an?
Biliyor musun? Andımızı, andımızı okuyorduk.
Yok artık o da yok.
Her, her sabah okunu oydu.
Ya biz okuyorduk.
Pazartesi açılış, cuma kapanış İstiklal Marşı.
Aynen doğru. Andımız okunurdu.
Andımızı okumuyordu. Okudunuz mu hiç?
O okuttum da. Of neler.
Okuttum. <laughs>
<laughs>
Okuttum ne demek?
Ya bütün okul
Evet arkadaşlar hazır dinleyin.
vardı yani, böyle çıkardı iki üç tane öğrenci ya da tek bir öğrenci andımızı söylerdi, herkes sonrasında tekrar ederdi.
Benim de bir iki okutmuşluğum var.
Akıtmışlığınız var mı? Çok havalı bir şeydi ya, inanılmaz havalı bir şeydi.
Valla ben üç dört defa okudum galiba. Ee, bir tane yirmi üç Nisan şiirim var, bunu hatırlıyorum.
Hı hı.
Bir de e, sekizinci sınıftı. E, okulun şey işte tiyatro ekibi gibi işte münasebe bilmem. O e, Denizli Valisi falan gelmişti. Şey, e, Denizli'nin en büyük salonlarına falan yapılmıştı.
Hı hı.
Orada başrol oyuncusuydum.
Oha, çok iyi.
Böyle de saçma bir anım var.
Ben de mesela lisede neydi ya, on Kasım'da mıydı? Yok, özür dilerim. Bir şeydi, hatırlamıyorum, özel bir gündü. Atatürk'ün oynadığı, olduğu bir tiyatro oyunu vardı. Lisedeki e, şeyde ben olduğum için, girişken çocuk da ben olduğum için Atatürk'ü bana oynatmışlardı. Saçımı sarı spreyle sayı, sarıya boyayıp, boyayıp arkaya yatırmışlardı.
Aa. Var mı onun fotoğrafı falan?
Fotoğrafım mutlaka vardır ama annemde falan vardır.
Ama ilginçmiş.
Ona da yani vali gelmemişti ama Bodrum kaymakamı <laughs> gelmişti.
Bodrum kaymakamı da bir vali eder.
İyi yani o tabii.
Yapar, yapar. Benim şey vardı bir de, e, o da çok ilginçtir. on dokuz Mayıs şeyleri, gençlik işte statta yapılıyordu ya eskiden.
Hı hı.
İşte pankart kaldırıyorduk falan. İki sene pankart kaldıran taraftaydım ben. Koltukta, Deniz Stadı'nda şey yapıyordu ve bizim okul e, o çalışmanın öncü okullarından birisi. İşimiz şu abi. Sallıyorum on beş tane görsel var, tamam mı? Hepsi zaten kodlanmış kare kare, piksel piksel, hangi renk falan. Bunların e, bir küçük bir kağıda yazılıyorduk işte. Birinci resim yeşil, ikinci resim dört falan böyle.
Hı.
Sen mesela J otuz ikinci koltuksun.
Tamam, benim bir sayım var.
Sen, senin bütün on beş rengini ben yazıyorum tek tek.
Okey.
Ben öyle bir ay falan okula gitmedim, şey derse girmedim. Aşağıda biz...
O, onu ben de yaptım bu arada.
Harbi mi diyorsun?
Evet evet.
Oğlum.
En, ensem yanmıştı biliyor musun? <laughs> Güneşten.
Ha, ama ben okul tarafındaki yazmadan bahsediyorum.
Güzel detay. Bu arada
Diğer taraf çalışırken tabii canım güneş kremleri falan.
tribün sevginiz ya da koreografi aşkınız o zamandan belliymiş diyebilir miyiz?
Abi olabilir.
Şimdi benim yok ki öyle bir aşkım.
Benim var. Ben severim. Ben
Onu...
Ha.
görsel severim.
<laughs> Peki sizin ne aşkınız vardı böyle tribünün yerini alabilecek?
Yok ya, hiç hiç olmadı.
Müzik diyebilir miyiz?
Ya, ya müzik tamam var da.
Tabii.
Kumaşlardan medet uman umutsuz bir insandı. Ben kendimle savaştım.
Ensem yandı dediğin anda aklıma çok şey geldi. Enseyi karartmamak lazım diye bir laf var abi.
Evet.
Enseyi karartmamak ne demek? Yani enseyi karartma. Kötü vibe getirme demek gibi bir şey değil mi yani? Kötü düşünme.
Yani evet, ilk aklıma gelen evet, olumsuz düşünme.
Kötü vibe getirme.
Kötü vibe.
Kötü düşünme. Abi ensenin kararmasıyla ne alaka yani?
Sen Z kuşağı mı oluyorsun?
Ben çok çok aradayım ben.
Hayır. Z değil ya.
Olmuyor değil mi?
Ee, doksan kaçtı ya? doksan sekiz ve sonrası Z kuşağı diye geçiyor yanlış bilmiyorsam.
Sen Z'den gün almak istemişsin, olmamış.
Ben çok böyle bir yıl falan kurtarmışım.
Olmamış.
Aynen.
Peki alıyor musun Z'nin enerjisini alıyor musun?
Bir şey alıyorum ya, alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Alıyor, alıyor mu? İşte o arada kalmış oğlum ya.
Evet abi.
O yıldızların o konumundan dolayı, tamam mı?
Ya o sırada ne olduğunu bilmiyorum ama ciddi anlamda şu an kendime Almancı gibi hissediyorum ya.
Şu an mı?
Evet yani yaşımdan, jenerasyonumdan dolayı ne buraya geliyorum bana Türksün diyorlar, Almancısın diyorlar.
Hayır. Hayır, dönem olarak tamam.
Ne öteki tarafa gidiyorum sen Z kuşağına daha yakınsın diyorlar. Birebir aynı durum.
Sen ne olmak istiyorsun? Önemli olan bu.
Ben mutlu olmak istiyorum. <laughs> Argonaut ahtapotu diye bir ahtapot var biliyor musunuz?
Duydum. Yani görsem tanımam da.
Abi şöyle bir olay. Penisi vücudundan ayrılıyor ahtapotun.
Aa, evet.
Gidiyor, dişiyi döllüyor, penis geri dönüyor.
O muymuş o?
Sahibine geri dönüyor. Bumerang gibi çükü var hayvanın. Yani inanılmaz bir yetenek değil mi ya?
Peki bu kararı ahtapot mu veriyor yoksa penis kendi mi hani gidip geleyim falan mı?
Büyük ihtimal ahtapot veriyordur. Ahtapot alıyordur o karar yani arzu sırasında. Ama şeyi de merak ediyorum.
Gidebiliriz, gidebiliriz.
Ya atıyorum ben ahtapotum. <laughs> Penisim gitti. E, geri dönecek ya, işini halledene kadar benim yerimden oynamamam lazım ki penis beni bulabilsin. Çünkü ben başka yere gitsem nasıl gelecek abi?
Yok be yavrum. Yok be.
Belki güdümlüdür.
Kanka o, Avatar gibi düşün kanka, o senin görmediğin o büyük bir enerji sinerjiyle onlar her türlü birleşir yani.
Yani diyorsun ki bulacak çük, Fizan'da da olsan seni bulur.
Bir de sevenler sevenler ayrılmasın.
<laughs> Hoşça kalın.
Sevenler ayrılmasın. Sizi seviyoruz. Beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız la ala. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.